Hepinize sevgiler arkadaşlar. Kanivaly kanalımıza hoş geldiniz. Umarım hepiniz iyisinizdir ve sağlığınız yerindedir. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bugün 8 Mayıs 2021 Cumartesi. Gram altın fiyatı. Alış 485 lira 6 kuruş. Satış 485 lira 13 kuruş. Çeyrek altın fiyatı. Alış 776 lira. Satış 800 lira. Yarım altın fiyatı. Alış 1542 lira. Satış 1600 lira. Tam altın fiyatı. Alış 3006 lira 32 kuruş. Satış 3065 lira 63 kuruş. Cumhuriyet altını fiyatı. Alış 3112 lira. Satış 3159 lira. Ata altın fiyatı. Alış 3166 lira. Satış 3271 lira. 14 ayar altın fiyatı. Alış 264 lira 5 kuruş. Satış 317 lira 29 kuruş. 18 ayar altın fiyatı. Alış 342 lira 91 kuruş. Satış 343 lira 24 kuruş. 22 ayar bilezik fiyatı. Alış 434 lira 80 kuruş. Satış 465 lira 62 kuruş. Ons altın fiyatı. Alış 1830 dolar. Satış 1830 dolar. Umarım bol kazançlı bir gün geçirirsiniz. Sizler de altın fiyatları ile ilgili yorumlarınızı yazabilirsiniz. Kanalımıza abone olarak günlük altın fiyatlarından en hızlı şekilde haberdar olabilirsiniz. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.